Siz bugün sizlerle birlikte efsane videoda karşınızda. Bu gün sizlerle birlikte 24 sene ödülleri otomatik olarak toplandı. Şimdi buradaki ödülleri alıyoruz. Başladık. 23 tane arkadaşlar. Birincisi başladı. Süper Ender yazdı. İkincisi Ender yazdı. Üçüncüsü Ender yazdı. Dördüncüsü Destansı yazdı. Beşincisi Ender yazdı. Altıncısı yine Ender yazdı. Yedincisi yine Ender yazdı arkadaşlar. Gizemli yazdı arkadaşlar. Ne veriyor kardeşim istemiyorum. Bakın. Yine Süper Ender verdi arkadaşlar. Destansı verdi yine. Destansı yazdı arkadaşlar. Ender yazdı. Ender yazdı arkadaşlar. Evet, Süper Ender yazdı. Destansı yazdı arkadaşlar. Ne veriyor? Rozet verdi arkadaşlar. Ender verdi. Süper Ender verdi. Destansı verdi arkadaşlar. Ve Barley. Karakter çıkarttık arkadaşlar. Süper Ender. Süper Ender'den ne veriyor? 30 kredi Karla. Gizemli yazdı ama 600 geldi. Oo, Nita. Nita kostümü öyle mi? Ender yazdı arkadaşlar. Ve evet, kostüme geldi. 6. gün kostümü. Yani şöyle bakalım görelim neler gelmiş arkadaşlar. Yine oyun modu gelmiş. Şöyle ücretsiz neyimiz var burada. Oo, rozet gelmiş arkadaşlar ücretsiz. 5 tane de kredi gelmiş arkadaşlar. Karla gitti. Heh. Sezonumuza bakalım arkadaşlar. Ragnarok sezonu şu anda. Görevleri yapacağız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz ve bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Şöyle alt seviyede yapalım bunu. Hepinizi çok seviyoruz ve bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.